Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar Undertale oynuyoruz. İki bölüm peş peşe demiştik. Yarın bu video sizinle olacak. Bugün salı, çarşamba günü sizlerle bu video öğlen saat 3-4 gibi olur büyük ihtimal.
3-4 gibi dedik, yine saat 2'de çektik. Allah'ım ya. Söz verdik saat 1'de yapacağımıza, saate bakar mısın abi?
Saat şu an 11. 11'de çekiyoruz gece.
Kapa çeneni. <laughs> Niye hatamızı bu
Ne alacağız Murat abi şimdi burada?
Yiyecek.
Yiyecek.
Yiyecek alacağız. Bırak bırak dit. Kötü çocuk.
Kaka. Küfür edemiyoruz arkadaşlar. Bunu yapmak zorundayız.
Oğlum sen küfür etmek mi istiyorsun? Yok yok. Papyrus'un fight'ı var. Sen biraz şey.
Tamam ver.
Sen biraz acemisin, dur. Kulağıma söylüyorsun da herkes duyuyor kanka be. Hadi be. Duymuyor duymuyor. <laughs> Tamam al, bu savaşı sana vereceğim ama biraz zor. Ben evet ben.
Seni
Dur al, vereceğim vereceğim.
kötü çocuk.
Bak bu fight'ı geçmenin imkanı yok.
Human, insan.
Sana iki tane deneme hakkı veriyorum, tamam mı?
İki tane bir de.
İki.
Aa.
Sen 2 dakikada... Lan!
<laughs> Dur dur, düzeltti tamam.
Bir dakika, ben şu konuşmaları hızlıca geçeyim. Sen acemisin.
Elim çarptı.
Hızlı... Aha.
Telefon benim değil. Ne bileyim ben.
Sus lan. Aha. Ay.
Aha. Murat ne yapacağımı söyle.
Sen ne dedin? Seni kötü çocuk. Seni kötü çocuk.
Murat ne yapacağım şimdi?
Kanka hiçbir şey yapmayacağım. Sadece konuşmayacaksın.
Ne?
Hep mercy yapacaksın. Bağışla, space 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 space.
Ciddi misin?
Ciddi. Çünkü konuşacak bir şey yok diyor. Ama ona küfür edebiliyoruz. İstiyorsan et. Mavi çubuk, hareket etme. Bak çok basit değil mi? Görüyor musun? Sans Fight'ın başındaki olacak şimdi, dikkat et.
Bilmiyordum ya.
<laughs> Ben dedim. <laughs>
Sans Fight'ın başını nereden bileyim oğlum ben?
Ben oğlum sana gösterdim ya.
Unuttum.
Zıplasana.
Nasıl?
A'yla zıplamıyorsun kanka.
Ha. <laughs> Kanka A ile zıplamaya çalıştım.
A'yla zıplamaya çalışıyor. Bir dakika, bir kere deneme hakkı veriyorum bu arada sana. İki değil.
Niye?
Çünkü ikincide zaten bağışlaman için izin veriyor. Öyle bir şey olmaz. Yeah. Ben de zaten geçemiyorum ki, neyin artistliği. Bu arada öldün. Bu arada o seni öldürmüyor. Seni gönderiyor.
İyi.
Ve alayım. Kaybettim.
Ver.
Alayım. Alayım.
Kaybetmedim.
Kaybettin.
Ha, gönderiyor beni şu an.
Evet. Bye bye.
Aga be. Hani iki hakkım vardı?
1'e düştü çünkü bir dakika, canım şu an 1 olduğu için gideceğim save noktasından canımı fullleyeceğim.
Şimdi bizi tekrar girdiğimizde af mı edecek?
Yok. Üçüncü veya dördüncü de oluyor. Sus. Tamam mı?
Tamam.
Konuşma. Şu an ben oynuyorum arkadaşlar. Şüpheniz olmasın. Nasıl bu o kadar iyi oynuyor demeyin ha. Şu an ben de.
Ya ben oynuyorum ben.
Sus be, kötü sonu yaptım. Normal sonu yaptım. İyi sonu yapacağım. Videoda yapacağım. Ben iyi sonu... Of, boş ver. Tamam yürü. Sen al, ben o sırada Papyrus savaşını geçeyim, hadi hadi.
Tamam, ben izleyeceğim. Merak ediyorum.
İşte bu. Başlıyoruz. Selam bebeğim, seni seviyorum. Behold. Bir de benim kötü avantajım ben de önden başlatıyor.
Derken?
Ne kadar yükseğe zıplayabilirsin dedi bana. Bu kadar kanka. Bu kadar oluyor biliyor musun?
Oha Murat, bu nasıl bir el alışkanlığı lan?
Sus. Bilgisayarda olsam daha iyi oynarım.
Ha, bilgisayarda olsam ben senden de iyi oynarım Murat kanka.
Sen emin ol. Sen öyle san, sen öyle san. Bilgisayarda daha beter.
Bilgisayarda babaannemle oynar.
Böyle dalga geçiyorsun da sen biz bilgisayarda Sans Fight'e gel. Sen ona bir gel.
Kanka videosunu kimler izlesin? İzleyicilerimiz.
<gasps> ADC'den izleyin arkadaşlar. ADC çok küfür eder.
Ali Deniz Çentik.
Yo çelebeli.
Küfür ediyor mu kanka?
Daha çok az, çok az. Öyle çok, çok az, çok az.
SCP Vakfı'nı da ben ondan izlemiştim. Arkadaşlar SCP Vakfı'nı da ondan izleyin.
Ben ACPO.
Ben SCP diyorum.
Sen sıfatsız. SCP fanları hemen bunu linçleyin.
Aynen.
Linçlemeyen ESC fanı tanımıyorum.
Linç.
Pardon. <gasps> Ben de ES... <laughs> Yani beni de linçleyin.
İtem bas, item bas, öleceksin.
Zaten öyle yapacağım. Sus. Sen sus. Kötü çocuk.
Ben olsam benim basmama izin vermeyecektin.
Allah Allah. Acaba neden? Ölmeni istiyorum. <gasps> Bir daha yedim.
Niye?
Çünkü ben oynayacağım. Ah, ah, ah.
Ben gidiyorum, oyna sen o zaman.
Yo hayır öyle şaka.
Oğlum.
Ben gideceğim biraz daha parayla bir şeyler alacağım.
Paramız var mı hala?
Var.
Oğlum sakla da zırh alırız lan.
Oğlum zırhsız geçince özel bir son oluyor. Ben zırh almayacağım. Hı hı.
Oğlum bu oyunda ne kadar çok değişken var lan. Ben bilmiyordum bu kadar olduğunu.
Hayret, ben bu kadar iyi oynayabildiğimi bilmiyordum ya.
Sans Fight'ta daha zordu sanki buralar.
Evet, bu Papyrus çünkü.
Bu da ama zor saldırmıyor değil yani. Bu da zor.
Ya bence de kolay değil. Ben olsam şu an ölmüştüm bile.
Senin cesedin çıkmıştı.
Sen bunu kaç kere oynayıp kaç kere de oynayıp bitirdin?
Bunu mu?
Hı.
Hep hiç bitiremedim ben bu savaşı, biliyor musun? Hep bağışlayacağım beni diyor. Evet diyorum. Başka şekilde bitiremiyorum.
Öyle mi? 3 kere daha oynayacağız yani.
Canım yok. Bir yemek daha mı yesem?
Annemizin verdiği pastayı yeme. Murat, bizim maksimum canımızı arttırma ihtimalimiz hiç mi yok lan?
Yok.
E biz 20 canlı oyunu mu bitireceğiz?
Evet.
Kötü sonda kaç canlı bitiriyorsun?
96.
Oha! Hocam diğer canavarlar daha falan güçlü oluyor mu?
Tabii ki de. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar çok yemek yedim. Evet. Nedenini sormayın.
Birini öldürünce ve öldürmeyince hiçbir şey değişmiyor mu?
Evet, artık ölmek istiyorum. Tamam yeter. Canımı sıktın Papyrus. Cidden canımı sıkabileceğini hiç düşünmedim.
Hadi artık bağışlan sen de neymişsin inat ya.
Ne sandın? Papyrus öyledir.
Fight'ta canını bitirmen gerek değil mi kanka? Yani öldürmek için. Bizim pastayı yeme. Nice cream.
Yemeğim bitti. Ha, sonunda. Sonunda, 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 sonunda.
Keşke yemeseydin kanka. Değil mi?
Bağışlayamayacağım ki. Öküz gibi bir saldırı yapacak.
Sonra mı?
Öleceğim. Hı hı. Bak seyret, öldüm. Ay, ay geliyor.
Okey.
Geliyor.
Onunu ooo. Bu ne oğlum?
Sen bekle, daha bu hiçbir şey. Sen Papyrus'u tanımıyorsun.
Ben bu oyunu eve gidince izleyeyim de azıcık kültürlenip geleyim ya.
Cool'du. Hadi bit artık. Canım bitti.
Bit bit lan.
Yeter.
<laughs> O nasıl kemik lan öyle?
İşte bu. <sighs> Çok zor. Teşekkürler Papyrus, artık seni bağışlayabilirim.
Şu an öldürmek istesek öldürebilir miydik?
Evet.
Oho, öldürmek daha kolay o zaman çoğu şeyi. Kanka.
Yo. Canı çok fazla. Aslında kötü sonda tek atıyorum buna, doğru.
Bazılarını ikna etmek zor oluyor mu kanka?
Evet, bayağı zor oluyor.
E o zaman kötü son her türlü daha kolay.
Sen öyle san. Adamı öldürürken bir de iyi sonda Mettaton Neo var. Pardon, Mettaton X var. Kötü sonda Mettaton Neo var. O daha zor ama ona tek atıyorsun.
Yani öyle düşün.
Evet de Muffet'ı şey geçersin.
En zoru ne?
Bununla arkadaş olmak mı istedin?
Sans. Aha, şu an arkadaş olmak istiyorum.
Hayır, normal kötü güzel.
Kötü sonda mı?
Kolaydı. Hı hı.
Kötü sonda Sans Fight bir tek zorlar seni. Başka zorlamaz. Ha bir de Undyne Fight zorlar. Ona tek atıyorsun ama şey tekrar canlanıyor. Sen onu öldürene kadar yılların geçer ha.
Normal oyun.
Beraber bir de kötü son yapacağız, biliyorsun değil mi?
Normal sonda nasıl oluyor? En zor son hangisi?
Kötü, kötü, kötü.
Niye kötü son kanka?
Sans Fight yüzünden bir de Undyne Fight yüzünden. Ben onların videosunu sana açayım mı? Açarım videodan.
Sans Fight'ı biliyoruz zaten. Sans'ı gösterdin.
Evet gösterdim. Ama başını gösterdim. <gasps> Sonunda öyle bir atak yapıyor ki. Ay onu görmen lazım.
Sen başında öldün mü de?
Evet başında.
Sans son bosslardan mı?
Evet son bosslardan.
Hı?
Asgore'a zaten tek atıyoruz. Hadi en iyi arkadaş olmaya çalışalım. İçeri gir. Hadi hadi.
En iyi arkadaş olursak ne oluyor?
Onunla mı?
Hı.
Papyrus'la mı?
Aynen. Kanka. Ne değişiyor yani? Hayatımıza bir şey ekleniyor mu?
Aa ekleniyor. İyi sonu yapabiliyoruz.
Ne oluyor? Bunda çok iyi arkadaş mı olmamız gerekiyor iyi son için?
Evet.
Yok artık ya.
Çünkü bu herkesi çağıracak iyi son. Aa, spoiler verdim fuck.
Vallahi bütün izleyicilere de verdim, bana verdin.
Oğlum onlar biliyor. Ben onlarla kaç kere iyi son yaptım. Yorumları alabilir miyiz? 0. <laughs>
Kaç kişi izledi lan benim seninle videomu?
10. Diğer videolarım 5, 2, 3.
İyi lan. Arkadaşlar kanal ismi ne bu arada? Hemen iletme unuttum.
Kanalımız değişik kanal. Senin kanalın mı?
Hayır ya. Kendi kanalını kendi reklamını yaptı ha.
Sen yapsana oğlum. Ben kendi reklamımı niye yapayım? Allah'ım değişik kanal ismi.
Arkadaşlar değişik kanala abone olmayı unutmayın. Olmayan.
Evet Yusuf Yusuf'a da abone.
Gene mi fight ya?
Fight değil bu sefer. Takım olacağız. Al sen buraları geç abi ya. Hep B A yap, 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 B A.
E kardeş niye bekliyorsun?
<laughs> Telefonu ver, polis al, uzaklaş.
Efendim? Fight'tayım ya. Yakındayım.
Hızlıcana geçiyorum hep. Ne dersem zaten. Evet oluyor. Efendim.
Gel kankacığım gel.
Videoyu bitirmeyecek misin?
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar o zaman.
Bekle, şurayı bitirmemiz lazım.
Biz şu boş konuşmalara geçelim.
Neyse arkadaşlar, zaten siz burada ne olacağını biliyorsunuz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. İyi bakın kendinize. Adam olun. Dislike atın, abone olun kanalımıza. Mükemmel bir kanal. Daha ne istiyorsunuz? Hadi görüşürüz. Bay bay. Vales sonu yapayım mı? Görüşürüz arkadaşlar.